Merhabalar, E M S Endüstriyel Paslanmaz Çelik Kızartma Tavası tanıtım videosuna hoş geldiniz. Bu paslanmaz kızartma tavamızın ölçüsü yirmi beş santim çapında olup yirmi beş santim uzunluğunda da bir kulbu vardır. Tek kulp olarak geçen bu tavada diğer küçük modeli ise yirmi iki santime yirmi iki santim olup açıklama kısmında farklı ölçüleri bulabilirsiniz. Bu kızartma tavalarında balık pişirebilir, patates kızartabilir, yumurta sahanı olarak kullanabilirsiniz. Ayrıca diğer gıda malzemelerinden patlıcan, kabak, biber gibi gıdaları rahatlıkla kızartabilirsiniz. Açıklama kısmında bulunan linkten inceleyebilir, satın alabilirsiniz. Bize mail yolu üzerinden ulaşabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Sağlıkla kalın.